Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, Kur'an'da geçen sadece bir kelimeyi alıp destan ya da efsane yapan insanlar var. Siz onlara bir kelime veriyorsunuz, o bir kelimeyi alıyor, oradan üretip gidiyor. Durduramıyorsunuz bu adamları. Resul'e iftira, Allah'a iftira, Kur'an'a iftira, yalan, her şey var içinde. Peki niçin bunu yapıyorlar arkadaşlar? Bunu yapmalarının sebebi ne? Bakın yüzlerce video yaptım, ana fikir bu. Bu adamlar bunu neden yapıyorlar? Kravatlısı var, kravatsızı var. Cübbelisi var, cübbesizi var. Dantel takkelisi var, takkesizi var. Sakal bıyık sıfır olan var, sakal bıyık bırakan var. Sadece bıyığını kesen var, sakalını bırakan var. Sadece bıyığı olan var, sakalı yok. Badem bıyıklar gibi. Aralarında cekete düşman olan var, kravata gömleğe düşman olan var. Ceket, kravat, gömlek giyen var. Ve bunların hepsi ehli sünnetin hadis savunucuları. Bize hadis inkarcısı diyen bu insanlar hepsinin inkar ettiği hadisler var, mevcut. Birbirlerinin hadislerini inkar ederler biliyorsunuz. Şimdi bu insanların ürettikleri palavralar, size anlattıkları yalanlar ve hikayeler niçin kabul görüyor? Niçin itiraz edilmiyor? Orada iskonto var, ikramiye var. Dağıtıyorlar. Sevap dağıtıyorlar, cennet dağıtıyorlar, dağıtıyorlar. Bunun neticesinde takipçi buluyorlar. Söylediğinin yalan olduğunu anlamak için fazla bir zekaya gerek yok. Yalan. Önünden bir eser göstermek onu kurtarmaz. Neden kurtarmaz? Çünkü o eseri de yazan aynı bunun cinsinden daha önce yaşamış birisi. Aynı ligin oyuncusu. Bundan iki yüz üç yüz sene önce şimdi bunun söylediğini o da yazmış. O yazmış, bu da söylüyor. Bir palavra bir yerde yazıyor diye insan buna inanmak zorunda değil. Peki hakikaten palavra mı? E palavra olup olmadığını anlamak için zekaya değil ahlaka gerek var. Eğer biraz ahlaklıysanız yalan olduğunu anlarsınız. Abartı olduğunu anlarsınız. Peki bu adamlar bu yalanları atarken karşısındaki insanlar bunu sorsa dese ki ya bunun kaynağı ne? Mesela bu video için söylüyorum. Cebrail ile İbrahim Aleyhisselam'ın meselesi. Peki bunun kaynağı nedir? Hureyre, Buhari, Müslim olamaz. Hazreti Ali, Hazreti Ayşe olamaz. Konu İbrahim Aleyhisselam ile Cibril'in meselesi.
Hatta bazı yerlerde İbrahim Aleyhisselam bile yok. Şimdi bir şey anlatılıyor. O olayda İbrahim Aleyhisselam yok. Melekler var, Cebrail var, Allah var. Şimdi Allah Zülcelal, Cebrail ve melekler kendi aralarında konuşuyorlar. Peki bu adam nereden biliyor bunu? Nasıl bir kitap bu adamın önündeki? Bunları yazan nasıl bir kitap? Eğer böyle bir şey yoksa mesela yani diyerek böyle bir şey yazılır mı? Mesela Cebrail gelmiş olsaydı, mesela meleklerle konuşmuş olsaydı, e böyle bir mesela da yok. Peki bu adamlar niçin bunu yapıyorlar dostlar? Bunlar şeytanın yol arkadaşları. Şeytanın yol arkadaşları oldukları için bunlar için gayet normal bunlar. Belki de adam farkında bile değil. İyi niyetli, samimi, mutlu, iyi bir şey yaptığını zannediyor. Konu ne biliyor musunuz? Konu kurban. Kurban nasıl başladı? Kurban bayramı nasıl başladı? Şimdi onu anlatacak. Ne kadar da mutlu adam. Yalnız cübbe, sarık, şal var yok. Sakal yok. Saç var. Normalde kazıtması lazım. Ama e, bunlar yok. Daha önceki videolarda söylediğimden hatırlarsınız dostlar. Şimdi bunların bir hadisi var. Nedir bu hadis? Onlara benzemeyin. Sizden olmayanlara benzemeyin. Diğer dinden olanlara benzemeyin. İyi de kardeşim, o zaman senin herhangi bir saç modeli, sakal modeli yapman imkansız. Kesersen Yahudi'ye benzersin, kesmezsen Hristiyana benzersin. Yarısını kesip yarısını kesmezsen Budist'e benzersin. Saçını kes, bıyığını kes, sakalını kes, her şeyi kes, Hindu'ya benzersin. Yok, Budist, özür dilerim. Budistler öyle. Kafada, yüzde hiçbir şey yok. Adamlar neredeyse kaşını bile kesecek yani. Ne olacak şimdi? Kafayı kazıtıp sakalı bırakırsan Yahudilere benzersin. Saçını uzatırsan, sakalını kesersen Hristiyanlara benzersin. Ne yaparsan yap, senin benzediğin bir gayrimüslim var. Ne olacak o zaman? Tabii. Onun için siz hocanızınki gibi yapın. Onun gibi dünyada başka bir dinden yokmuş zannedin. Aynı o tipte başka bir dinde insan yokmuş zannedin. Aslında öyle değil tabii ki. Ve mutlu bir şekilde yaşayın. Çünkü düşünmeyenler mutludur. Düşünürseniz yorulursunuz. Düşünmek kalbi yorar. Siz düşünmeyin, mutlu olun. Şimdi bakın arkadaşlar, size Ee, Kur'an'ın içinden değil, Dede Korkut masallarından kurban ibadetinin başlangıcını anlatıyoruz. Buyurun.
Kurban Bayramı nereden gelmektedir? Günlerden bir gün melekler kendi
Bakın günlerden bir gün bu adam size dini bir şey söylüyor, biliyor musunuz? Ve günlerden bir gün develer tellal iken, pireler berber iken, ben anneannemin, nenemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, resmen öyle diyor ya. Günlerden bir gün. Adamdaki cesarete bakın. Günlerden bir gün. Bakalım günlerden bir gün ne oluyor? Hep beraber dinliyoruz. He, bu arada fon müziğine dikkat edin. Fon müziği konuyla uyumlu. İbrahim Aleyhisselam'ın kurban eylemini nasıl başlattığını anlatacak günlerden bir gün diyerek. Arkadan da Musa Eroğlu yürü be Halil İbrahim'i söylüyor. Hadi bakayım, yürü be Halil İbrahim, Musa Eroğlu.
aralarında böyle konuşurlarken Hazreti İbrahim'i birazcık çekiştiriyorlar, böyle sohbet ediyorlar. Diyor,
Bakın arkasından Hazreti İbrahim'i çekiştiriyorlar. Nedir bu? Gıybet. Dedikodu. Doğruysa böyle. Doğruysa gıybet, dedikodu. Yalansa iftira. Yalansa iftira. Ama normal, çünkü onlar melekler. Onlar şimdi bakalım İbrahim Aleyhisselam'ı niye çekiştiriyorlarmış merak ettik.
diyorlar ki Hazreti İbrahim'in bir rivayete göre on bin tane çoban köpeği var. Bir
Bakın on bin tane çoban köpeği varmış bir rivayete göre. Diğer rivayetlerde yirmi bin otuz bin olabilir, beş bine de düşebilir demek istiyor. Çünkü bunlar da rivayetler e, karşıdaki cemaatin saflığına göre değişebilir. Cemaate bakıyorlar. Cemaat yani tırt. yüz bin köpeği vardı. Kim tutar seni? Ama mikrofonun karşısında, karşında akademik insanlar var. Okumuş böyle üst tabak insanlar var. İbrahim Aleyhisselam'ın birkaç yüz tane köpeği varmış bir rivayete göre. Metot bu. İnanın metot bu. Şimdi bakayım on bin tane köpek niye var?
insanın on bin tane çoban köpeği varsa ne kadar davarının olduğunu, hayvanının olduğunu siz düşünün.
Evet, düşünüyoruz. Kaç tane davarı vardır İbrahim Aleyhisselam'ın? Köpek on bin ise bir süre iki köpek gelse beş bin sürü yapar. Aslında bu hesabı tarikatçılar daha iyi bilir. Onların koyunu daha çok. Sürü sürü koyunlar olduğu için tarikatların, genelde onlar hayvancılık yapıyorlar. Anadolu'nun birçok yerinde tarikatların hayvan çiftlikleri var.
Orada hayvancılık yaptıkları için sürü ve koyundan anlarlar. Ee, çevrenizde varsa bir tarikatçı kardeşinize sorabilirsiniz. Deyin ki ya e, ben bir videoda seyrettim. İbrahim Aleyhisselam'ın on bin köpeği varmış. on bin köpek olduğuna göre kaç tane koyunu vardır diye bir soru soruyor Zat-ı Muhterem. Bir köpek ya da iki köpek kaç tane koyuna çobanlık yapabilir? Onu bir hesaplayalım diye bir sorun. Belki bir rakam verirler.
Melekler bunu konuşurlarken diyorlar ki İbrahim'in diyorlar bu kadar çok malı var. E bu malın karşılığında da Allah'a bu kadar çok dua etmesi, Allah ile bu kadar çok iç içe olması normaldir. Ama bu kadar mal olmasa belki de olmazdı deyince meleklerin peygamberi Cibril bunu duydu.
Cibril'den kaçar mı? Cibril Aleyhisselam duydu bunu. Kaçmaz. Bunlar kaçmaz. Peki Cibril duyunca ne oluyor?
Cebrail aleyhisselam Allah azze ve celle'nin e, hani huzuruna deriz ama yerden münezzeh olduğu için içinden geçirdi.
Ne kadar da hassas.
Allah azze ve celle dedi ki Cibril ne oldu? Dedi ki melekler kendi aralarında konuşuyorlar. İbrahim'in bu kadar malı olmasa acaba senin halilin olabilir mi, olamaz mı diye. Dedi ki İbrahim dedi mala bakmaz. İstersen dedi sen çok sanki inanamadın bu duruma dedi. Sen dedi git İbrahim'in yanına güzel bir surette görün. Bakalım İbrahim'den mal iste ne olacak dedi. Cebrail aleyhisselam dünyaya geldi. Hazreti İbrahim'in yanına böyle bir insan suretinde, birazcık da böyle yardıma muhtaç bir insan suretinde geldi. Hazreti İbrahim dedi ki hoş geldin. Dedi ki ey İbrahim dedi sana dedi bir zikir söylesem dedi, bir zikir yapsam dedi. Sen dedi bu zikir karşılığında bana dedi bir hayvan verir misin dedi. Hazreti İbrahim dedi ki bir yap bakalım dedi. Cebrail aleyhisselam bir zikir yaptı. O zikiri yapınca Hazreti İbrahim dedi ki şu dedi hayvanlarımı görüyor musun dedi. Bunun dedi üçte biri senindir. Rica etsem bir
Şimdi bir zikir yapıyor ama bu kadar önemli zikrin ne olduğunu biz bilemiyoruz. Kendisi de bilmiyor. Neden? Çünkü o teferruat, ayrıntı. Kardeşim, anlattığın hikayenin en önemli kısmı o ya. Sadece bir zikir öğreteceksin. Binlerce koyuna bedel. Binlerce koyun. Düşün, on bin köpeğin çobanlık yaptığı koyun sayısını düşünün ve bunun üçte birini düşünün. Ama zikri önemli değil. Önemli olan orada İbrahim Aleyhisselam zikri duyunca kendisinin takvası o kadar bir zikri kavrayamıyor, bilemiyor, hayran oluyor ve bu hayranlık ile hepsini vermiyor da üçte birini veriyor. Niye hepsini vermiyor bakalım.
kez daha yapar mısın?
Cebrail aleyhisselam bir kez daha zikir yaptı. Yapınca Hazreti İbrahim dedi ki bak dedi bu dedi davarların dedi üçte ikisi senin. Bir daha yapar mısın dedi.
Hı.
Cebrail aleyhisselam bir daha yaptı.
Hı.
Hazreti İbrahim dedi ki bu malım var ya dedi. Hepsi dedi senin dedi.
Hepsi senin.
Ama dedi rica etsem bir kez daha yapar mısın?
Şimdi rızık dağıtmakla ilgili ayetleri hatırlarsanız, ne çok sıkın ne çok gevşek bırakın, adaletli olun, terazinize dikkat edin, rızkınızı koruyun, rızkınızı kazanın, helal yoldan kazanın. Bunların hepsini e, hatırlamaya çalışın arkadaşlar. Şimdi düşünün. Sizin bir babanız var ve birisi geliyor babanıza zikir çekiyor. Babanız bütün malını, mülkünü adama veriyor. Siz bu babaya ne dersiniz? Allah dostu mu dersiniz? Allah aşığı mı dersiniz? Ya malını mülkünü vermesine gerek yok. Babanıza gelip birisi zikir çekti diye eğer bu hikayelere inanıyorsanız arabanızı verin. Sadece arabanızı verin. Ne oldu? Hikaye güzel ama değil mi? Alın size sünnet. İbrahim Resul'ün sünneti. Zikir çekene malının üçte birini, aynı zikri bir daha çekene malının üçte ikisini, aynı zikri bir daha çekene malının üçte üçünü veriyor. Ve onun Cibril olduğunu bilmiyor. Dilenci, yardıma muhtaç birisi gelip istiyor. Ne oldu? Ağır geliyor değil mi uygulaması? Ama siz e, Musa Eroğlu'ndan Yürü be Halil İbrahim'le güzelce e, narkozu almış vaziyette, yelkenler inmiş vaziyette dinleyin. Hep beraber hüzünlenelim.
Cebrail aleyhisselam dedi ki ey İbrahim dedi ben dedi yapayım ama dedi.
Hmm. Hmm.
Hani senin dedi verecek dedi bir şeyin kalmadı dedi. Ne olacak dedi.
Hmm.
Dedi ki vallahi canım olsa dedi Allah yolunda dedi kurban ederim.
Canım olsa Allah yolunda kurban ederim. E peki adam zikir çekiyor. Bir adam zikir çekti diye canını verirsen Allah yolunda mı vermiş oluyorsun? E sen de zikir çek. Şimdi meseleyi anlamaya çalışın dostlar. Bakın. Bir yerin fetih meselesi yok. Organ nakli yok. Bir sırtında un çuvalı taşımak yok. Şahıs dilenci kılığında gelmiş birisi. Onun Cebrail olduğundan da haberi yok. Ve bir zikir çekiyor. O zikri duyunca, o zikri bir daha duymak için canını vermeyi Allah yolunda canını vermek olarak kabul eden bir İbrahim Resul düşünün. Bunu yani aklınızın alması zaten mümkün değil de beyin yamyamlarının metodunu anlayın diye söylüyorum. Bunlar beyin yamyamı. Devam ediyoruz şimdi. Bakalım ne oluyor?
Kurban ederim.
Ha, kurban ederim.
Şimdi Allah Azze ve Celle bu sözü aldı. Bu sözü yakaladı.
Allah Azze ve Celle bu sözü aldı. Allah bu sözü yakaladı. Ha, şimdi bak ne oluyor?
Aradan bayağı bir vakit geçti. Hazreti İbrahim'in Sare validemizden çocuğu olmadı.
Hı.
Ne yaptı? Sare validemiz dedi ki bu bizim dedi hizmetçimiz olan dedi Hacer'i dedi sen dedi evlen, senin dedi, dedi soyun devam etsin dedi. Bak dedi benden çocuğun olmuyor dedi. İbrahim peygamber Hacer annemizle evlendi. Ve çocuğu oldu. Kim? Hazreti İsmail. Aradan birazcık vakit geçti. Hazreti İsmail yedi sekiz yaşlarına gelince Allah Azze ve Celle ne yaptı? Hazreti İbrahim'in rüyalarına sürekli gönderdi. Sen dedi söz verdin, sözünde dur. Sen dedi söz verdin, kurban edecektin, sözünde dur. Hazreti İbrahim oğlu Hazreti İsmail'in elinden tuttu, odun toplamaya gidiyoruz deyip bir tarafa götürdü.
<laughs> Odun toplamaya götürüyoruz diye bir tarafa götürmüş. Şimdi burada kurduğu cümle ne biliyor musunuz? İbrahim'in İsmail'i götürürken İsmail'in haberi yok. Gel oğlum seni odun toplamaya götürüyorum diyor. Tamam mı? Hesapta. Sonra ne oluyor?
Şeytan Hazreti İsmail'i kandıramadı.
Hı.
Hazreti İbrahim'e geldi, vesvese verdi, kandıramadı.
Hı.
Hacer annemize gitti, dedi ki bak senin çocuğunu kesmeye gidiyor dedi. Hacer annem dedi ki Allah yolunda kesecekse dedi ben dedi çocuğumu feda ettim dedi. Bunu da
Ama İbrahim Aleyhisselam oğluna yalan söylüyor. Seni odun kesmeye götürüyorum oğlum diyor. Ormana odun kesmeye gidiyoruz diyor. Beyaz yalan söylüyor. Çünkü niyeti iyi. Niyeti İbrahim İsmail'i kesmek. Niyeti İsmail'i kesmek olduğu için yalan söyleyerek götürüyor. Ama amacı iyi.
kandıramadı. Hazreti İbrahim Hazreti İsmail'i bir güzel yatırdı.
Hı.
Hazreti İsmail dedi ki babacığım benim dedi ellerim
Babacığım benim ellerimi bağlama. Biz hani odun kesmeye gidiyorduk dedi.
ayaklarıma bağlı. Ama dedi benim dedi arka tarafımda dur. Benim dedi boğazımı kestiğin zaman dedi üzerine kan gelmesin, senin üstün pislenmesin dedi. Şu
Ya kusura bakmayın ben yanlış tahmin ettim. Şimdi normalde İsmail'in orada şöyle demesi lazım. Babacığım sen çok iyi bir erdemli bir insandın. Evden çıkarken bana dedin ki odun kesmeye gidiyoruz dedin. Sen niye yalan söyledin babacığım? Demiyor. Demiyor. Diyor ki babacığım diyor uzak dur diyor. Kan diyor üstüne sıçramasın diyor. Şimdi e, kan sıçramasın diye keserken kan sıçramasın diye arkada dur diyor. Önde durarak kurban nasıl kesilir? Şimdi şöyle kurbanın önünde duruyorsunuz. Ondan sonra da böyle kesiyorsunuz kurbanı. E, tabii bunlarda fizik kuralları da farklı olduğu için İsmail Aleyhisselam kendisi uyarıyor arkaya geç diye. Çok mantıklı bir teklif.
dedi yeleğimi de al dedi, bu yeleğimi de dedi anneme götür dedi, koklar dedi, iç geçirir dedi. Hazreti İsmail'deki de duruş bu. Allah yolunda
Bak Hazreti İsmail'in duruşu bu.
Gömleğimi götür anneme diyor, onu koklar. Annen senin Allah'a kavuştuğunu bilmiyor mu? Allah yolunda kurban olduğunu bilmiyor mu? Niye hüzünlensin? Mutlu olması lazım değil mi?
Kurban olacağı için hiçbir itiraz yok.
Hı. Hiçbir itiraz yok.
Hazreti İbrahim bıçak, bıçağı aldı, birinci darbeyi vurdu, bir iş diye ses çıktı. Böyle sanki bir taşa vurur gibi. Kesmedi.
Arkadaşlar beni mahveden Nihat Nakitoğlu'nun bu anlatım tarzı var ya, e, kardeşimiz oradan esinlenmiş. Ayrıntı. Nakitoğlu televizyonda anlatır şimdi A T V'de. Bir gün Ömer kapıyı sağ eliyle açıp yarıya kadar gitti. Ayrıntıya bak. İçinden şöyle dedi. İçinden geçeni biliyor adam. Şimdi kardeşimizin oradan aklıma geldi. Bıçağı vurmuş, bıçak şşt demiş. Şşt diye ses çıkartmış bıçak. Sizin kaynağınızı yesinler. Ne kadar ayrıntılı kaynak var ya. He, bu arada koyunlar ne oldu bilen var mı arkadaşlar? on bin köpeğin çobanlık yaptığı sürü ne oldu? İnsan kılığına giren Cebrail bu koyunları ne yaptı? Nereye götürdü? Mezbahaya mı götürdü? Göğe mi çıkarttı? Sattı mı? Vaz mı geçti? Geri mi bıraktı? O tarihten sonra bütün malını mülkünü verdiği için İbrahim Aleyhisselam fakir mi kaldı? Her şey kayıp, her şey flu. Hiçbir şey net değil. Niye? Mesele başka. Mesele kurban. Sen karıştırma şimdi. Şimdi sen koyunu daha ne karıştırıyorsun? Koyun meselesi bitti. Koyun meselesinde ana fikir zikirdi. Sen zikir aldın mı aldın. Karıştırma artık. Ne yapacaksın sen on bin tane köpeğin e, çobanlık yaptığı sürüyü? Köpek on bin tane. Çobanlık yaptığı sürüyü sen düşün. Bitti. İbrahim Aleyhisselam artık fakir. Onları Cebrail aldı götürdü. Test etti. Allah ispat etti Cebrail'e. Meleklerle Cebrail'in konuşmasından Allah Zülcelal'in haberi yok. Sonra Cebrail Allah'a söyledi. Allah mekandan münezzeh ama onların konuştuklarını bilmiyor. Herhalde senin kalbinde bir şüphe var. Git sor bakalım. İnsan kılığına gir, İbrahim'e sor bakalım ne yapacak dedi. Gaye Cibril'in içi rahat etsin. Yani Cibril İbrahim Halilullah hakkındaki şüphesi temize çıksın. Amaç bu. Cebrail'in içi rahat etsin diye, Cibril'in içi rahat etsin diye bütün sürü gitti. Cebrail hepsini aldı götürdü. Sonra o konu kapandı. Şimdi geldik buralara, devam ediyoruz.
İkinciye vurdu, kesmeyince Hazreti İbrahim sinirlendi. Dedi ki benim dedi nefsim dedi çok mu zayıf dedi. Allah için dedi oğlumu bile dedi kurban edemiyorum dedi. Sanki
Allah için oğlumu bile kurban edemiyorum. Sanki anasını, babasını, karısını, kızını kurban etmiş, oğlumu bile kurban edemiyorum. Arkadaşlar bu tabi cümle e, hatalarındaki sebepler şu. Bakın, oğlumu bile hediye edemiyorum demek, kurban edemiyorum demek, en sonu, en basiti, en kötüsü oğlummuş gibi kurulan cümledir. Oğlumu bile kurban edemiyorum. Halbuki öyle değil. Ben oğlumu kurban ediyorum, oğlumu demesi lazım. Tabi burayı biraz ince düşünce, herkesin anlamasını beklemiyorum. Devam edelim.
Sanki dedi bıçağı dedi yavaş vuruyorum dedi.
Hmm.
Öyle olunca böyle bir serinlik geldi.
Hmm.
O serinlikten gök semaya baktı. Bir baktı ki gökten kim geliyor? Cibril, Cebrail aleyhisselam geliyor.
Yürü be!
Elinde bir koç.
Hmm.
Getirdi koçu. Bütün melekler yukarıda gök semada zikir ediyorlar. Ya İsmail, ya İsmail, ya İsmail. Niye zikir ediyorlar? Diyorlar ki ya Rabbi İsmail'e bunu yapma. Bununla imtihan etme İbrahim peygamber, o senin halilindir diyorlar. Cebrail aleyhisselam alacak koçu getirdi. Dedi ki ey İbrahim bak dedi bu kurbandır. Bu kurbanı kes. Oğlunu bırak dedi. İşte Kurban Bayramı Hazreti İbrahim'den gelir. Bizim için bu kadar önemli.
Ya. Ondan sonra o gün bugündür biz deve de kesiyoruz, inek de kesiyoruz, boğa da kesiyoruz. Ha, İbrahim Aleyhisselam'a koç gelmiş olabilir. Önemli değil. Biz e, hisse payından etimiz fazla olsun diye bir ineğe yedi kişi giriyoruz. Deveye dokuz kişi giriyoruz. E, koç hem eti sert hem de pahalı. Onun için koyuna giriyoruz. Ama koyun tek kişilik oluyor. Arkadaşlar özü itibariyle sakın ben e, kurban yoktur diyen birisi olarak algılanmayın. Kurban vardır. Allah'ın emridir. Özellikle hacdayken. Hac harici kurban da toplumsal bir dayanışmadır ve çok güzel bir şeydir. Kaybedilmemesi gerekir. Hali vakti yerinde olan herkesin kurban kesmesi gerekir. Tabiattaki ekolojik dengede hayvanlar etlerinden ve sütlerinden faydalanmamız için Allah tarafından bize verilen nimetlerdir. Ve her nimet görevlendirildiği, konulduğu yerde kullanılmalıdır. O hayvanların kanları ve etleri Allah'a ulaşmaz. Ulaşan takvanızdır. Ve biz kurban etmemiz gerekir bu hayvanları. Evcil, yani çiftlik hayvanları. Çiftlik hayvanları, vahşi hayvanlar değil.
Bu hayvancılık, ayrıyeten insan ilişkiler, ayrıyeten komşuluk ilişkileri, ayrıyeten fakir fukaranın et görmesi, çocukların proteinle beslenmesi için ve toplum için bir dayanışmadır, Allah'ın emridir. Kurban İbrahim Aleyhisselam'dan önce vardı. Hatırlayın Maide suresi yirmi yedinci ayet. Adem'in iki oğlu diye çeviriyorlar ya. Aslında iki Adem oğlu diyor orada. Kurban ediyorlar. Kurbanlık. Hatta bir ayeti kerimede kurbanlıklarla alay etmeyin, saygılı olun. Kurbanlıkların takılarına, gerdanlıklarına bile konuşurken edepli, terbiyeli konuşun diyor ayet. Saygısızlık yapmayın diyor. Alay etmeyin diyor. Güzel konuşun diyor. Kurbanlıkların süsleri için. Kurbanlık vardır. İnsanlık tarihiyle eşittir. Adem Aleyhisselam'dan beri kurban vardır ve kurban olan hayvanlar çiftlik hayvanlarıdır. Dört ayaklı, büyükbaş, küçükbaş fark etmez. Hepsi kurbandır. Onun için sağa sola eğip bükmeye, e, kurban yoktur demeye çalışmayalım. Zaten kurban yoktur diyen namaza da yoktur der. Hacca da yoktur der. Hac, oruç, e, kurban, namaz, bunlar Kur'an'da geçen bizim ibadetlerimiz, ritüellerimizdir, inkar edilemez. Anlamanız ve akletmeniz ümidiyle.